Milli bağımsızlığımızın sembolü olan İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Oturak merdiven kısmına yaklaşın. Bir set alalım. Bir set alalım.
No, fotečka.
A takže si nemala tie na tvári.
Mima.
Başkanım bir saniye. Başkanım. Şey de istiyorlar bir de bunu.
Sayın Giresun Belediye Başkanım, sayın protokol üyeleri, yurt içinden ve yurt dışından şehrimize misafir olan çok değerli halk oyunları ekiplerimiz ve ekip liderlerimiz, kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları. Mitolojik özelliği ve 4000 yıllık geçmişiyle Türkiye'nin en önemli festivallerinden biri olan Uluslararası Giresun Aksu Festivalimizin tarihi açıdan en önemli günü diyebileceğimiz 20 Mayıs'ta Giresun Belediye'mizce Belediye Başkanlığı Festival Komitesi çelengi arz ederim. Belediye Başkanımız Sayın Fuat Köse anıta çelenklerini sunacak.
Dikkat ederek.